Arkadaşlar şimdi bebeklerimiz giyinmişti. O yüzden yıkıyoruz. Çünkü, çünkü şurada dökeceğiz. Sonra da sabunlayacağız. Sonra yıkayacağız.
Öyle mi?
Evet.
Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün Elif ve Öykü bebeklerini yıkayacaklar.
Ya bak, onda da yapmıştık.
Evet, hadi başlayalım. Bebeklerini tanıtarak koy bakalım sepetin içine, leğenin içine.
Önce şu.
İlk önce tane tane bebeklerini tanıt bakalım.
Bu tokmak kafa.
Getir bakalım. Ne o?
Tokmak kafa.
Tokmak kafa mı? <laughs> Koyalım onu leğene. Başka ne var?
İştaha.
Ee, zürafa.
Şiyafa.
Merhaba zürafa kardeş. Seni de mi yıkayacak bu şapşikler? Öykü'ye bakar mısın eline? Aa canlarım. Bunlar da sizin gibi kardeş tavşanlarmış.
Bu da ördek.
Bakar mısınız tavşanın tatlılığına?
Bu da ördek.
Evet, o da ördeğimiz, su ördeğimiz. Başka Elifciğim?
Bu da bir şey bir şey.
Aa, kedi, tatlı kedimiz. Evet, tatlı kediciyi düzgün at be. Hı, kafası ağrır.
Bu, bu da bu da tavşan.
Ayı.
Ayı.
Evet arkadaşlar, bu aslında çantaydı. Elif'in çantasıydı. Ama bunu babaannesi Elif'e kullanmadığı için artık ayıcık yaptı. Onu da koyalım. Atmayalım anneciğim. Hı, tamam, evet. Başka?
Koko. Panda.
Evet. Panda. Evet, panda da çok tatlı. Burnuna bakar mısın?
Evet.
Oo, canım benim. Evet. Neymiş o Öykü? Hangisi?
Hı.
Zürafa.
Ne? Bu da bu da ayı bış bış.
Arı vız vız. Onun şarkısını söyler misiniz bana?
Ayı bış bış, ayı bış bış, uçar uçar, öyle uçar bu yaşı.
Arı vız vızın şarkısı ne Öykü? Bir de sen söyle. Ha, tamam hadi. <laughs> Hadi koyalım bakalım. Unuttunuz sanırım. Arı vız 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 diye. Koy. Anneciğim atma. Ya. Oo minnoşum. Şimdi sizi banyomu yaptıracak ablalarınız. Oo tatlılarım benim.
Bu da
Merak etmeyin. O da yaramaz Miki fare.
Mikomut.
Çok tatlı o da. Aa, Onun, onun şapkasına ne olmuş öyle? Bakar mısınız? Şapkası çıkmış. Ah canım, sen bu kızların ellerinden ne çekiyorsun?
Anne bak böyle sayıyordum koptu.
Öyle mi?
Evet.
Tamam.
Bir de
Ne o?
şurada.
Kaplumbağa mı?
Evet.
Evet, şimdi tamam. Hadi bakalım. Başlayalım kızlar.
Şuradan.
Başlayın bakalım. Önce biraz su dök. Dök hepsinin üzerine. Oh. Evet, şimdi de Öykü döksün ablası.
Şimdi de sabun diyoruz.
Öykü dikkatlice. Ha, ay halıya dökmeden, tamam mı?
Şimdi de sabun diyoruz.
Öykü çok dikkatlice. Evet. Çok güzel. Şimdi sabun dök. Lifine. Evet. Öyle lifini ilk önce bir çitile şöyle. Şöyle şöyle.
Böyle.
Evet. Hı. Şimdi bebeklerini sabunla bakalım anneciğim. Evet. Aa, önce hangisinden başlayacaksın?
Bundan.
Hadi başla bakalım pandadan. Oh canım pandam. Gözlerin mi acıyor senin? Ablası gözlerini acıtma, tamam mı?
Aa.
Hayır ablası, gözlerine sürme. Hmm, neyse. Güzelce yap her yerini. Burnunu da mı sabunluyorsun?
Evet. Ama
Devam et. Çok güzel. Tamam, onu bir kenara koyabilirsin artık. Şimdi hangisini seçiyorsun? Peki.
sabun sabun.
Yo, daha gerek yok, oldu zaten sabunu, bak çok olmuş. Evet, evet. Öykü sen de bir tane daha su dök bakalım hadi. Dikkatlice. Dök dök dök.
Tamam.
<laughs> Koluna döktün hep. <laughs> O da mı tamam? Tamam. Başka şimdi hangisini seçiyorsun bir tane? Evet, Mickey fare. Hmm, yap yap sabunla. Ne oldu?
Baksana burnuna kocaman.
Su mu varmış? Burnu kocaman mı? Evet, birazcık kocaman. Mickey fare. Mickey fare. Peynirimiz olsaydı sana birazcık verirdik Mickey fare. Hı.
Şimdi de bu.
Her yerde gezersen böyle kirlenirsin. Sonra seni yıkamak zorunda kalırız. Dikkatlice Elif'ciğim. Elif'ciğim sabun var zaten onda bak. Hadi bakalım. Evet. Arı vız vız.
Bunu da kocaman. Tamam bu da.
Yeter Öykücüğüm, o kadar su yeter, tamam mı şimdilik? Evet, çok güzel.
Şimdi bu da.
Aa canlarım, siz ne hale geldiniz böyle? Sen de yıka Öykücüğüm, hadi. Hadi yıka bakalım. Evet, çok güzel.
Bak bu da tamam.
Oo, şimdi mis gibi olacak onlar. Evet. Tamam mı, köpük bitti mi? Şimdi durulayabilirsiniz anneciğim. Su dökebilirsiniz bolca.
Bunu da.
Su dökebilirsiniz şimdi bolca.
Ama
Ne oldu Öykü? Ablası biraz da Öykü köpüklesin, verir misin? Heh, otur Öykü, otur. Köpükle, hadi bebeklerini köpükle. Elif'ciğim şimdi sen durulayabilirsin. Hadi su dökmeye başla.
dur, dur bir ona göstereyim de.
Öykü yine sabun sıkıyor sanırım. Öykü ne yapıyorsun?
Bak kaşıyor.
Sabun mu sıktın?
Bak kaşıyor.
Aa, ördeğe bakar mısınız? Nasıl da yüzüyor öyle? Bakar mısınız?
Hadi be.
Seni gidi yaramaz seni. Düştü oraya. Evet, şimdi durula bakalım anneciğim. Evet, çok güzel. Öykü ne oldu? Ne istiyorsun? Sen mi dökeceksin? <laughs> Geç bakalım hadi, ne yapmak istiyor bakalım. Yaramaz Öykü ne yapacak acaba? Ay çok dikkatli ol, tamam mı Öykü?
Anne. Anne.
Evet.
Anne.
Devam efendim. Ne yapıyorsun onu Miki fare? <laughs> Şimdi suyumuzu dökme zamanı. Dökelim suyu ve hepsi de yıkansın.
Ben yapabilirim.
Oh, mis gibi oldular sanırım. Şimdi Elif'ciğim hadi birazcık da durula onları, bebeklerimizi. Durula bakalım.
Dur dur bak.
Evet.
Bak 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 bak. Bak.
Hmm. İşi bitenleri tekrar sepete koyuyoruz, tamam mı?
Ben şimdi ne yapayım?
Sepete koy işi bitenleri. Hazır mı o?
Evet.
Tamam, suyunu halıya akıtmadan dikkatlice sepete. Öykü, dikkat et halıya dökülmesin. Evet. Sıkıyor Elif. Vay, sularını bile sıkıyor. Çok güzel. Evet, pandamız bitti. Tertemiz oldu pandamız. Tamam, çok güzel. Şimdi öbürleri. Hmm.
Nerede?
Ya siz bu işi çok iyi biliyorsunuz. Onu da atın. Evet. Evet, hızlıca. Geçin. Evet. Çok güzel. O da bitti. Evet, zürafanın da mı işi bitti? <laughs> Zürafanın da.
Evet, babası.
Arıbız. Ay dikkat et, suyu dökülmesin. Evet arkadaşlar. Bebeklerimizi yıkadık. İşleri bitti. Öykücüm dök, dök dökmeden arımızı da geçirdik. Bak, bakalım ne kaldı?
Evet.
Miki fare kalmış. Kedi kalmış. Dikkatlice. Evet. Ver Öykücüm, onu atalım.
Baba.
Evet. Vak vak. Vak vak da bitti. Evet, tamam. Bebeklerimizin hepsi mis gibi oldu. Elif ne yapıyorsun? Elif! Elif ne yapıyorsun? Hayır. Sen, Elif inanmıyorum. Ay, burası senin banyo yapma yerin değildi. Şaşkın. İnanmıyorum arkadaşlar, ne yapacağız şimdi? Elif neden girdin oraya? İnan, ne yapacağız? Üstün başın hep yaşardı Elif. Ne yapacağız şimdi? Aa. <laughs> İnanmıyorum sana ya. Çık oradan çabuk. Elif yatıyor musun bir de? Yok artık.
Şimdi de öyle.
Peki. Neyse ben, ben Elif'i yıkayayım en iyisi buradan çıkartıp. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Elif, Elifciğim yavaş, her yere sıçratıyorsun. Elifciğim yavaş lütfen. Elif ya yüzecek misin? Burada nasıl sığacaksın? Elifciğim artık ne demek istersin videoya? Elif bakar mısın? Öykü. Bay bay yapın bakalım Elif.
Öyle gel.
Elif bakar mısın? Bay bay yapın.
Bye bye.
Ka- bay bay yap Öykü.
Bye bye. Alo.
Tamam. Kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz.